Ya bu aileyi duydunuz mu siz? Hı? Birisi birisi <laughs> altına birisi altına yorum olarak şey yazmış ya. Bir euroya hamburger yediğiniz günler bitti. Tosuncuklar cehenneme hoş geldiniz. Aa! Çıldırdım yorumu <laughs> okuyunca ya. Böyle bir şey olamaz. Nasıl mutlu olmuş ama var ya, nasıl mutlu olmuş sınır dışı <laughs> edilmelerine. Bu arada bu aile dolandırıcı deniyor. Tabii ki de doğru ve gerçekliğini tam olarak bilmediğim için öyle bir iddia var ortada. Bu aile için deniyor ki bu kovulan yedi kişilik aile için. Almanya'dan kovulan yedi. Twitter takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız eğer. Almanya'dan yedi kişilik bir aile sınır dışı edildi. Özel bir uçak. Ha, ailemiz bu. Ailemiz bu gördüğünüz gibi. Ee, bu aile sınır dışı edilmiş. Sebebinin şey olduğu söyleniyor. Ee, hani Recep Tayyip Erdoğan'a birisi laf ediyor. Bu beyefendi de laf eden kişinin suratına tükürüyor. Çevirmenlik yapıyormuş kendisi. Ee, suratına tükürüyor. O sebepten de apar topar evlerinden alınıyorlar, götürüyorlar. Bu onların şeyleri. Nine nine. <laughs> Söylenen bu. Ee, kendi ifadeleri bu. Başka bir ifadeye göre de orada dolandırıcılık yaptıkları. İşte ne bileyim ee, biz e, ne, biz açız bir şeyiz deyip kiliseden yardım mı alıyorlarmış? Başka başka şeyler. <clears throat> Şimdi Türkiye'ye geldiği <laughs> vergi kaçırma deniyor, başka bir şey deniyor, deniyor da deniyor yani. Ha? Evet bak şimdi. Almanya'nın Hessen eyaletinde yaşayan yedi kişilik Akyüz ailesi iddialara göre Alman polisi tarafından insanlık dışı muameleye maruz kalarak gecenin bir yarısı özel uçakla Türkiye'ye gönderdiler. Ya bu arada bu arkadaş hep yerde oturuyor ve hep mutsuz yani. En mutsuzları o gibi gözüküyor benim gördüğüm. <clears throat> Hessen nasıl ki Damla? Güzel bir yer mi Hessen? Almanya'da. Ich bin fünfzehn Jahre alt biliyorsunuz ki. <clears throat> Türkiye cennet cennet. Evet evet baba tükürmüş bu arada. Tüküren kişinin baba olduğu söyleniyor. Konuşmalarına izin verilmeden ve hiçbir açıklama yapılmadan havaalanına götürülen aile yaşananları tek tek anlattı. Baba Akyüz iddialarının aksine uluslararası basında yer alan haberlerle anlatılan süreç ve bilgilerde tükürme detayına yer verilmiyor. Ailenin oturma izinlerinin reddedildiği ve kendilerine tanınan gönüllü ayrılma süresi de geçtiği için sınır dışı edilmişler. Baba Akyüz kendilerine öncesinde hiçbir bilgi verilmediğini ve sınır dışı edilme kararının kendilerine havaalanında söylendiğini açıklarken Vera Mayber Bölge sözcüsü Jörg Klinge bu bilginin kendilerine daha önce tebliğ edildiğini belirtiyor. Jörg, Jörg, Jörg diye okunuyor değil mi? Jörg Klinge bölge konseyinin talebi üzerine on altı Ekim'de sınır dışı edilmek üzere aileye bilgilendirme evraklarının gönderildiği ve ailenin yirmi üç Ekim'de sınır dışı edilmeleri gerektiği açıklanıyor. Ya bu arada çocuklarla röportaj yapmışlar. Çocuklar anormal mutsuz. Benim orada arkadaşlarım var. Benim orada düzenim var falan filan diye çok ağlıyor çocuklar. Öyle böyle ağlamıyorlar. <clears throat> Aa, küçük çocuk iki ayrı kiliseyi mi dolandırmış? Nasıl? Nasıl? <laughs> Ben de ağlardım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben halılara yapışıp ağlayabilirdim bu arada. Halılara yapışıp ama. Uçağın halılarına yapışırdım, <laughs> yere beni indiremezlerdi. Kardeşim Türkiye cennet cennet, Almanya çok kötü arkadaşlar. Çok iyi olmuş buraya geldiğiniz. Hiç üzülmeyin. Hiç üzülmeyin. Almanya'da insanlar sokaktan çöp topluyor. Çöp. Çöp. Tabii. Tabii. <laughs> Cennetimize hoş geldin. <laughs> Kurulu düzeni olmasa herkes gelir. Ama orada kurulu düzeni var insanların. Anladınız mı? Sınır dışı edilme sürecinde insanlık dışı davranışlara maruz. Ya bu arada şey hoş değil yani. Ne olursa olsun yani. İnsanlık dışı bir şey yapıldıysa o hoş değil açıkçası. Ben biliyorsunuz ki e, o konularda hiç kimseye kötü muamele yapılmaması taraftarıyım. Aile sınır dışı edilmeleri hakkında ayrıntılı ve yazılı gerekçeyle bilgilendirildi. Bundan sonra süreci duygusal anlamda sindirmeleri için yeterli vakit tanındı. Kişisel ihtiyaçları halletmeleri ve eşyalarını paketlemeleri için yeterli zaman verildi. Baba Akyüz'ün ve aile üyelerinin kelepçelenmelerini ise yetkililer haklı görerek şu şekilde açıklıyor. Duygusal açıdan sıkıntılı bir durumda olduğu için diğer davranışlarını değerlendirmek zordu. Ailenin sınır dışı edilmesine yönelik bambaşka iddialar da mevcut. Bir YouTube videosunun altına Yalova Şahidi Maksut isimli bir şahıs tarafından şu yorum yapılıyor. Hessen'in meşhur ailesi bunlar, ünleri İsviçre'ye kadar geldi. Her ayak var bunlarda. Yasa dışı göçmen ticareti yaparken enselenmişler, insanlık namına yardım ediyorum demiş Türk Haber Portalı. Hı? Ne? Şahsın iddiasına göre aile çeşitli bahanelerle yardım toplayarak bu yardımları suistimal ediyor ve bu nedenle şikayet ediliyorlar. Hayda! Dur bakayım. <clears throat> <laughs> En küçük oğlu Lüteryan Kilisesi'ne gidiyor. Alevi zor Alevi zor durumdayız diye aşağı yukarı on sekiz bin beş yüz euro yardım toplanıyor. İki ay sonra tam olarak hatırlamıyorum. En büyük çocuğumu, ortanca çocuğumu Ermeni sosyal yardım alamıyoruz diye yine yardım istiyor. yirmi bin euro bağış kampanyasını cukka ediyorlar. Bunları tanıyan bir Alman foyalarını meydana çıkarıyor. otuz yıldır bu adamların sanatı devleti kiliseleri dolandırmak, Türkiye'deki sakat çocukları nüfusa geçirip Almanya'ya tedavi için getirme bahanesiyle sosyal yardımları iç etmek, reçeteli ilaçlar sahte reçeteyle alıp el altından satmak, krediyle araba alıp Arnavutlara bilinçli çaldırıp satmak ve sigortadan para almak. Abi ne yapmışsınız siz? Lan ne yapmışsınız? Ne yapmışsınız? Hayda. Hayda ama hocam. Bütün bu iddialar ve alet Twitter'da gündem oldu. Tepkiler gecikmedi. Burada sorun biraz da verdiği demeçte olayı masum gösterme, burada sahiplenmek için asıl detayı vermeyip çok güzel kılıf uydurmuşlar. Ya bir şey söyleyeyim mi? Dedikleri şeyle yemin ediyorum maaş mı bağlanmaz, başka imkanlar mı sağlanmaz? Neler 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 yapılır yani. Öte yandan komik yorum ve inenemenin de bir gün ailecek son kez... <laughs> Hadi bakalım. Bir gün ailecek son kez pirzola yediler ve kimse fark etmedi. Öleceğim şimdi.
Ya, ya bir de ilk başta Hello Darkness My Old Friend koymuş. Ay çıldıracağım şimdi. Evet, devam ediyorum. <laughs> Devam ediyorum. Biz müziğimize devam edelim. Ay. Vatanınıza dönmüşsünüz. Sıla hasreti son bulmuş işte. Ne güzel. iki yüz elli bin T L Renault Clio alarak bu güzel <laughs> havadisi kutlayın hemen. Ay. Adamları ceza olarak Türkiye'ye yollamışlar. Ben <laughs> yirmi bir yıldır neyin cezasını çekiyorum? Müthiş ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Mizaha vurdu. Hepimiz mizaha vurduk. Bak gene bir video daha geliyor. <laughs> Gene bir video daha geliyor Allah'ım. Namen. Ich Tagen. Es war ja letztes vor. Ich liebe dich liebst before. Müthiş. Harika. Ay müthiş. <laughs> Pek bir keyiflendim nedense ya. Gerçekten aşırı aşırı keyiflendim. Sizde de var mı aynı keyif? Çok bir keyif geldi saçma sapan. <laughs> Ay! Allah'ım. Of. <laughs> Willkommen Sie Turkish Simulation. Allah'ım harika ya. Gerçekten harika. Bilkent'teki aynadan yine nerelere geldik. Ay. Of. Şimdi ortaya atılan bir başka iddia ise o ailenin oğullarından birinin geçmişte T L Euro üzerinden Türklerle dalga geçtiği yönünde. İşte oğullardan birine ait olduğu iddia edilen video. <clears throat> Bakayım.
Ne kadar ayıp ya. Bunu yapan insanlar var mı gerçekten? Allah Allah ya. Dalga geçtiğini yaşamadan ölmez misin? <laughs> Chatte. Chat'teki herkes de çok keyifli bu arada. Müthiş gerçekten. Biraz da şöyle gülelim o zaman. Bir de ne vardı biliyorsunuz ki? Nereden giriyordu bu?
Oh my God, it's Kreayshawn. Meow. Meow. And we sound like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic wear that so I don't even, I don't, I, I Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic, I, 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 father. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Fendi, basic, wear that so I don't even, I don't, I, I put that on my partner. I put that on my family.
Birazdan girecek.
Oakland City represent, address me as your majesty. Yeah, you can kiss the ring, but you can never touch the crown. I smoke a million Swisher blunts and I ain't never coming down. You ain't no Barbie, I see you work at Arby's. Number two, super size, hurry up, I'm starving. Gnarly, radical, on the block I'm magical. See me at your college campus, baggy, bag, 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 call me if you need a fix, call me if you need a boo. See them, they don't, they, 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 they don't. I'm in the coupe cruising, I got the store.
Karmeze bir çarkı. <laughs> Ay ay. Ay. Müthiş. Müthiş, gerçekten müthiş.